Merhaba. Ee, şu durma videolarına başlıyorum bugün. İlkini birazdan çekeceğim. İnanılmaz bir sis var. O yüzden pek bir şey göremiyorum. Ee, gözlerimi kısıyorum. Ben gözlerimi kapalı yapacağım. Yani meditasyon gibi aslında. Durmak derken sadece fiziksel olarak durmak değil, e, zihnimizdeki düşünceleri durdurmak maksat. Ya da elimizden geldiği kadar durdurmak. Bir saniye bile durdursak bence kâr. E, onu amaçlıyorum aslında. Her gün birer dakika arttıracağız. beş dakikayla başlıyoruz. E, yirmi bir güne e, yayacağım. Yani yirmi bir gün sonunda yirmi altı dakika sadece duruyor olacağız. İlki beş dakika dediğim gibi. E, aklınıza düşünceler geldiği anda dikkatinizi nefesinize verin. Burundan nefes alıp ağızdan vereceğiz önce. Daha sonra sessiz bir şekilde kendinizin nefesinizi duyabileceği gibi nefes alıp verin. Burundan alıp burundan verin nefesinizi. Bu beş dakika durma sürecinde. Buna meditasyon da diyebilirsiniz. Ne istiyorsanız deyin. Ama eminim iyi gelecek. yirmi bir gün sonunda, hatta her gün ne hissettiğinizi yazabilirsiniz. Böyle küçük bir günlük tutabilirsiniz. Birinci günden itibaren, yani bugünden itibaren başlayarak. Ben biraz <laughs> zorlu bir koşulda yapacağım bunu. Gerçekten ellerim donuyor şu anda ama güzel bir ortamda olsun. Bu dağın e, kutsal gücünden <laughs> ve yüceliğinden ve sakinliğinden faydalanmak istedim. Onun için dışarıda yapıyorum ve dışarıda olacağım bu beş dakika sürecin, e, süresince. E, isterseniz oturun bir sandalyeye ya da bir e, koltuğa. Yapabiliyorsanız bağdaşta yerde oturun. Sert bir zeminde olması daha iyi. Eğer bağdaşa oturamıyorsanız da altınıza bir havlu ya da bir battaniye gibi bir yükseklik alıp bağdaş kurup oturabilirsiniz. O kalça genişliğiyle, e, kalça <laughs> genişliği değil pardon, kalça e, açıklığıyla alakalı birazcık. O yüzden isterseniz ilk defa yapıyorsanız böyle bir şeyi sandalyeye oturmanızı tavsiye ederim. Omurgayı dik tutun olabildiğince. Omuzları kulaklardan aşağı doğru, önce kulaklara doğru çekip sonra arkaya doğru yuvarlayın. Rahat bir şekilde omuzlar aşağı doğru insin, kulaklardan uzaklaşsın. Başın tepesinden yukarı uzayın olabildiğince ve omurganın olabildiği kadar dik olmasına dikkat edin. Şöyle bir e, yay gibi bir şey, yani şöyle bir S gibi bir şey olsun da istemiyoruz. Bel kıvrımı olmasın, olabildiğince düz olsun omurga. Okey. Oturduysanız ve rahatsanız, yani hiçbir kas, e, kasıntı veya gerginlik ol, olmasın vücutta. Olabildiğince rahat bir şekilde oturun.
Çok rahatsızsanız arkanıza doğru yaslanabilirsiniz. Ama önemli olan e, dikkati de yani omur, omurgayı dik tutup dikkate e, ve yani o tembelliğe geçmemek, o, yani uyku moduna geçmemek maksat. O yüzden omurga dik olsun istiyorum. Tamam, eğer hazırsanız şimdi ben telefonu böyle tutarak yapamayacağım galiba. Uygun bir yer bulacağım ona yerde. Sadece beş dakika nefes alıp vereceğiz. Okay. Şimdi herkes rahat bir şekilde oturduysa ben de nerede oturduğumu göstereyim size. Dediğim gibi omuzları kulaklara doğru çekin iyice yukarı. Arkaya doğru yuvarlayın. Şöyle dizlerinizin üstüne, üstüne de oturabilirsiniz eğer isterseniz, eğer rahatsanız. beş dakika süresince böyle duracağız çünkü. Ve isterseniz gözlerinizi kapatın. İsterseniz de kapatmayın. Size bağlı. Ben kapatmayı tercih ediyorum şu anda çünkü hiçbir şey göremiyorum. Sis ve kar yansıması ve güneşin biraz da bulutların arkasından çıkmasıyla inanılmaz bir parlaklık var etrafta. Güneş gözlüğü de takmak istemedim. Siz gözlerimi görebilin diye. Şimdi derin bir nefes aldım burnumdan. Rahat bir şekilde oturdum. Bu beş dakikada vücudumda herhangi bir gerginlik istemiyorum. Sizin de olsun istemiyorum vücudunuzda bir gerginlik. O yüzden olabildiğince rahat bir beş dakika. Aklınıza düşünceler gelirse direkt dikkatinizi nefesinize ve burun deliklerinize yönlendirin. Kasmadan kendinizi rahat bir şekilde bıraktık bedeni. Derin bir nefes alın burundan. Göğüse doğru şişsin nefes ve nefesi verin, boşaltın bütün göğüs ve karın ağızdan. Tekrar derin bir nefes burundan. Göğüs şişiyor, yükseliyor. Gökyüzüne doğru açtım göğsümü ve nefes verdim. Göğüs katlandı. Rahatladım, iyice rahatladım. Tekrar derin bir nefes burundan ve ver ağızdan. Şimdi ağız kapalı, gözler kapalı ya da açık, nasıl rahat ediyorsanız. Uzun nefesler burundan alıp burundan verin. Sessiz bir şekilde. Nefesinizi dinleyebileceğiniz sessizlikte.
Elleri kalbin önünde şu şekilde birleştirelim. Kendimize bu beş dakikayı ayırdığımız için teşekkür edelim. Kendimize ayırdığımız için kendimize teşekkür edelim.